Tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyunda kaldığımız yerden çok seri bir şekilde devam ediyoruz. Kıl payı. Ananı sikeyim. Yapma yapma, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Fake atacağım şimdi, fake atacağım. Beni yakalar bu hızda var ya. Orospu çocuğu ya. Ben oradan atlıyordum ha. Ama çok yakındı, sıkıntı da. Hadi be. Yarım saatte şu oluyor. Bu arada Granny serisine resmen başlamış olduk. Yani boş. Resmen başlamış olduk. Granny buradan çıkma. Sikerim belanı. Boş. Bir şey yok, bir şey yok. Bu şöyle bir fake atacağım. Alt kattaki şeyi açacağım, elektrik panosunu. Bayağı yakın. O aşağıdaki elektriği açacağım direkt.
Do you want to play hide and seek?
İnşallah ses yaptığım yere gider. Burası net boş. Abi cır cır gıcırdıyor var ya. Şu dolapları açarım inşallah ya. Ananı sikim, çok yakın, çok yakın. Yapma. Bak bir dönemeç yapacağım. O geçen sefer ses gitmedi. Öldüğüm yerden tam şuradan kaçacağım. Kaçtım. Kaçtım. Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Gitti herhalde. Duy amına koyayım, duy. Buralara baktık zaten. Beni görmedi. Anan ama nasıl gıcırdıyorsun ya? Silah parçası. Beni görmedi ya. Abi bayağı gıcırdıyor. Geliyor. Silah direkt takıp vuracağım onu. Ne diyor? Bu arada İngilizce 0. Direkt vuracağım. Ses yapayım. Buna da gelir. Hadi be. Ananı sikeyim ya. Yapma. Ya amına koyayım ya. Neyse videoyu bitirelim o zaman. Yani bana da reklamlar <laughs> çıkmaya başladı. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.